devam ediyoruz. Valla kayıt alıyorum ama kayıtlar birlikte YouTube'a yükleme imkanım da pek yok gibi. İnternet biraz sıkıntı. Dolayısıyla arkadaşlar bilmiyorum yani siz de olabildiğince dersleri takip etmeye çalışın. Çünkü YouTube sanki kaydetmeyeceğim yani. Kenar, kenar, kenar eşliği arkadaşlar. Şunu şöyle şu tarafa alalım. Eğer bakın bunu açı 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 eşliği diye bir eşlikten bahsetmedik. Yani üç açının eş olması üçgenleri eş yapmaz. Bir daha bakalım. Üç açının eşit olması yeterli değildi. Yanına bir kenar da en azından bir kenarın da verilmesi gerekiyor. Fakat üç kenar aynı ise, bakın şartımız bu. Üç kenar aynı ise bu üçgenler eş üçgenlerdir. Hocam üç kenar aynıysa biz neyi bulacağız? Arkadaşlar burada açıları, açıyla ilgili sorular çıkar karşımıza. Üç kenar aynı ise bakın aynı kenarları gören açıların ölçüleri birbirine eşittir. Biz kenarlarla ilgili bir şey söyleyemiyoruz ama açılarla ilgili olan kısmı dediğim gibi ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. ABC üçgeni C köşesi etrafında saat yönünün tersi yönünde C derece kadar döndürüldüğünde ve CDE üçgeni elde ediliyormuş. Verilenlere göre x eksi y farkı kaçtır? Bakın şu noktadan üçgeni tuttum. Saat yönünün tersi yönünde döndürdüm. Birazcık da hayal gücü bakın. Döndürürsem bir kere ne olur arkadaşlar? BC kenarı EC kenarına eşit olur. Yani x artı y 15'e eşit olur. Yine döndürdüğümde AB kenarı ED kenarı mı olur? Yine döndürdüğümde 12 x'e mi eşit olur? 12'de ne yapar bakın. B'nin C noktası bir çiviyle sabitlendiğini düşündüğünüzde B'den tutup getirirsek şurası esasında AC kenarı olur. 12 ise burası 3. X eksi Y farkı 12 eksi 3'ten 9'a eşit çıkar.
AB, FB CD'ye eşit. Tamam. EF, FC BE'ye eşit. FC BE'ye eşit. Bir de demiş ki EF FD'ye eşit demiş. Bu eşitliği de vermiş. Baktım ki BEF üçgeni ile CDF üçgeni aynı açılara eşit çıktı. O zaman hemen açıları yazalım. Burası alfa ise aynı açıyı gören burası da alfa. Burası beta ise burası da beta. Burası teta ise burası da teta'ya eşit çıktı. BAC açısı, yani şu açı 80 dereceymiş. Büyük üçgene bakarsak ABC üçgeninde açılar alfaya alfa, yukarısı 80 oldu mu? 80'den geriye 100 kalırsa bu iki arkadaş bunları ortak olarak paylaşırlar mı? Yani burası 50, alfa yine burası 50. Alfa 50 ise beta artı teta artı alfa 180 ise beta artı teta 130 derece. Hızlı gitmiyorum da umarım. Beta artı teta 130 sa şu kısma 50 derece mi eşit kaldı? Burası bir ikizkenar üçgen, EFD üçgeni. 50 ise geriye 130 derece kaldı. İkizkenar üçgende bunları kardeş kardeş paylaşacaklar.
Hocam 50'yi nereden buldunuz?
Şurada 80 dereceyi vermiş ya bize A'yı. A, B, C üçgeninde iç açılar toplamı 180 ise 80 artı alfa artı alfa, yani şurayı da özellikle çizdim. Neye eşit? 180 dereceye, tamam mı?
Anladım hocam, tamam.
2 alfa 100, alfa 50. Alper geldi mi?
Elif'le Gizem yok, gene kaçmışlar. <clears throat> Evet. Genel itibariyle üçgenleri bitirdik. Şöyle birkaç bilgimiz daha var. İki eş üçgenin diğer bütün yardımcı elemanları da karşılıklı olarak eştir. ABC üçgeni DF Eylül Değirmenci. Sesimi duyuyor mu?
Evet.
Şu Hatice'ye nasıl Zoom'a giriş yapacağını söylesene ya. Söyler misin? Eylül. Evet. İki eş üçgenin yardımcı elemanları da karşılıklı olarak eştir arkadaşlar. Yani şimdi bak A, B, C, D, E, F'ye eşitse A'dan çizilen her yardımcı eleman D'den çizilen her yardımcı elemanla aynı uzunluktadır. Yükseklikler aynıdır. A'dan çizilen kenarortaylar, A'dan çizilen açıortaylar hepsi bunların eşit uzunluktadır. Yine F ve K bulundukları kenarların orta noktaları olduğuna göre ABE üçgeni ECD üçgenine eşitse FK kaç birimdir diye sormuş. Hemen aldım elime kalemi. BF 4 birimdi. Ve bu iki üçgen eş üçgen olduklarından dolayı B'den çizilen kenarortay ile C'den çizilen kenarortay aynı uzunlukta mıdır? Kenarortayda ne gibi bir özelliğimiz var? 90'dan çizilen kenarortay, muhteşem üçlü, süper üçlü, muhterem üçlü. Hangisini adlandırırsanız adlandırın. Hipotenüsün iki eşit parçaya böler ve bu parçalar hepsi birbirine eşittir. Şimdi bu iki üçgende Eş üçgense devam ediyorum açılarını. A açısı B açısı, A açısı E açısı ile aynı. Bak şimdi şurası alfa ise şurası da alfa. Şurası beta ise burası da beta. Alfa artı beta 90 derece ise bakın şu ikisi de 90 derece. O zaman şurası 90. 4 4 kenarlarına göre özel dik üçgenleri görürken ikizkenar dik üçgende A, A, A kök 2 olarak bahsedeceğiz zaten. Muhteşem üçlüyü geçiyorum. Evet arkadaşlar, bu vesileyle eşlik sorularını bitirmiş oluyoruz. Şimdi geldik bu iki üçgen eş olup olmadıklarınız. Bunları da attım yine ben size. Bu üçgenler acaba eş mi? İki kenar aynı ve aradaki açı aynı ise bu iki üçgenler eş üçgenlerdir deriz. Nereden? Kenar, açı, kenar eşliğinden. Dolayısıyla 20'nin karşısı tek çizgi ise buranın karşısı da tek çizgidir. 8'i gören alfa ise burada 8'i gören alfa. 5'i gören beta ise burada da 5'i gören yine ne olur? Beta açısı olur. Acaba bu üçgenler eş midir? 30, 40 ne yaptı? 70. Buraya ne kaldı? 110. 30, 40, 70. Buraya ne kaldı? 110. Bu iki üçgen eş midir arkadaşlar? Size soru.
Değildir hocam.
Bu iki üçgen eş midir, değil midir?
Değildir hocam.
Değildir. Sebebi
Bir kenarında da eş olması lazım.
aynen ekstradan bir kenar. Çünkü şöyle düşünün, bakın eş üçgenler birbirinin aynısı olan üçgenlerdi. Doğru mu? Şimdi ben buraya bir tane üçgen çizdim. Bakın ileride benzerlik konusunda göreceğiz zaten bunu. Ops, çizemedim. Bir üçgen çizdim. Bunu da aldım.
Kopyaladım. Şimdi bakın. Bu üçgenin açıları aynı mı? Şu üçgeni büyütüyorum. Açılar aynı kalır. Fakat uzunluklar değişir. Bakın bu üçgen aynısıdır. Şurası alfa ise burası da alfadır. Beta betadır. Teta tetadır. Bu üçgenler açılarının hepsi aynı olmasına rağmen eş üçgen değildir. Çünkü bakın kenar uzunlukları eş üçgen aynı üçgen. Bu üçgenler aynı üçgen değil. Dolayısıyla sadece açılarının eşit olması üçgenlerin eş olduğu anlamına gelmez. Peki bu üçgenler eş üçgenler mi?
Eş.
Eş.
Açılar aynı olsa diyemezdik. Ama bütün kenarlar eşit ise kenar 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 eşliğinden bu üçgenler eş üçgendi. A, B, C, C, E, D'ye eşmiş. A açısı C açısına, B açısı E açısına, D açısı C açısı da D açısına eşit miymiş? Bize neyi soruyor? A, C, D açısı kaç derece? Alfa artı beta artı 70 neye eşit? 180'e eşit. Dolayısıyla bakın şurada 180 oluşması için şuraya ne lazım? 70 derece. Ya da alfa artı beta artı 70 180 ise alfa artı beta 110'a, alfa artı beta 110 sa bunun bütün doğru açıdan buraya kaç derece kaldı? 70 derece kaldı. BAE açısı CED açısına eş ise bakın buraya kadar sorular hep ne ile ilgili? Eş verilmiş. BAE açısındaki B ile CED üçgenindeki C aynı açı. B A ile E aynı açı.
E ile de D aynı açı ama ben fazla uzatmadan ABE üçgeninde tamam. Onu da yazalım hadi. Gerçi gerek yok. BAE üçgeninde bir dış açı ki BAE'nin dış açısı dikkat ederseniz 50 artı beta. Kendisine komşu olmayan iki iç açının E'nin komşu olmayanları neler? A ile B. Betalar birbirini götürdü mü? Alfa neye eşit çıktı? 50'ye. Şimdi bakın büyük üçgene, büyük üçgende şu açılar alfa yani 50 B açısı. C açısı alfa yani 50. 50 50 100. Ne kaldı buraya? 80 derece kaldı. Evet. Ters açılar birbirine eşit olan açılardı. Şimdi kenar, açı, kenar eşliği. İki kenar ve bu kenarların oluşturduğu açılar eşit ise bakalım alfayı oluşturan açılar 3 ile 7 mi? Öbür üçgene baktım. Alfayı oluşturan kenarlar 3 ve 7 mi? O zaman bu iki üçgen eş üçgendir ve diğer kenarlar da ve diğer açılar da birbirine eşittir. Bizden direkt kenar uzunluğunu istediği için fazla uzatmadan çözüyoruz. CF EF'ye dikmiş. CF EF'ye dik. AE EF'ye dikmiş. Dik. Alfa, beta, 90, alfa, beta. Ha, bak biraz önceki çözdüğümüz soruyu da buna uygun olacak şekilde çözebilirdik esasında. 12 çıkar, evet. Hemen o soruya da bakalım. Alfanın karşısı burası da 15. Burası da 15. Açı, açı, kenar. Aslında ben bunu hep şöyle söylüyorum. Açı, açı, açı.
kenar. 3 açı ortak ve bir kenar, aynı açının gördüğü kenarlar eş. Alfa beta 90, alfa beta 90. Her iki üçgende de 90'ın karşısında ne var? 15 var. Alfanın karşısı 9 sa burada da alfanın karşısı 9. Ha, bu arada şu dik üçgende bilmek gerekiyor. 9 ne 15 üçgeni? 9 12 15 üçgeni arkadaşlar. Dolayısıyla EF uzunluğu kaç birime eşit çıktı? 21 birime eşit çıktı. En sonunda da o hani başta bir enteresan bir soru var demiştim ya, ona bakacağız. AC CD'ye eşit. Hemen CD çek tek çizgi. AC'nin tamamı da tek çizgi. Tamamı ama. CA açıortay. Hemen şurası alfa. Şurası alfa. EC BC'ye eşit. EC BC'ye eşit. Şimdi ECD üçgenini oluşturan kenarlar çift çizgi, tek çizgi, aradaki açı alfa. ABC'yi oluşturanlar, bak AC tek çizgi demiştik. BC çift çizgi, aradaki açı alfa. Eş üçgenlerdir. Alfanın karşısı 12 ise buradaki alfanın karşısı da 12 çıkar. BAC açısı FED açısına, ACB açısı FDE açısına eşit ise, bakın iki açı ortaksa hemen ne derim? Üçüncü açılarda ortaktır. Hatta şu anlık daha eşlik yok ama baktım ki beta'nın karşısında her ikisinin de 8. O zaman bu üçgenler eş üçgenlerdir. FC yani şu kısım renkli kalemle çizeyim. FC 7 birim. BD yani tamamı 15 birim. Şuna A diyelim. Şurasına da B diyelim. Bu arada A artı B artı 7 15 ise A artı B neye eşit? 8'e. Alfanın karşısında A artı 7 bulunuyor. Alfanın karşısında A artı 7 bulunması için B artı 7 A artı 7'ye eşitse şöyle Şöyle yapalım. Alfanın karşısında A artı 7. Diğer üçgende alfanın karşısında B artı 7 mi var? O zaman A B'ye eşit mi? A B'ye eşitse A gördüğüm yere B yazarsam 2B 8'e, B neye eşit çıkar? 4'e. DC A'ydı yani B'ydi. O zaman burası da neye eşit çıkar? 4'e eşit çıkar. Alfa, beta 90. Beta, alfa, beta 90. 90'ın bak açılar aynı. 90'ın karşısındakiler de aynı. O zaman eş. AE neymiş? ED'nin 3 katına eşitmiş. ED K ise AE 3K. BCD 4 birimmiş. Aa, baştan niye söylemedin ki? BC 4 birimse biri diğerinin 3 katı olacak şekilde 4'ü yazarsam 1'e 3 diye mi yazarım? Alfanın karşısı 3. Alfanın karşısı ne olmalı? 3 olmalı. Beta'nın karşısı 4. Beta'nın karşısı ne olmalı? 4 olmalı. AF 4. CD bak toplamda dikdörtgen olduğu için ne yaptı? 7 birim. Toplamı 11 birime eşit çıkar. Alfa, beta, 90, alfa, beta. Dik üçgenlerde. Alfa, beta 90, alfa, beta 90. 90'ın karşısındaki kenarlar aynı mı? O zaman eştir. AD 3 birimmiş. Alfanın karşısı 3 ise bütün eş üçgenlerde alfanın karşısı 3'tür. BC 9. Beta'nın karşısı 9 ise bütün eş üçgenlerde beta'nın karşısı 9'dur. 3, 9 ne yaptı? 12 birim yaptı. Şimdi dersiniz ki hocam biz göremeyiz. Yani yamuğu görmediğiniz için bilemezsiniz ama şuradan bir dikme indirip burası 12 ise burası da 12. 3 buraya 3 geldi. 6 buraya kaldı. 6, 12. Pisagor yaparsanız 6 kök 5'e eşit çıkar. Ama dediğim gibi hani bizim için önemli olan kısım burada bu eşlikleri 9'a 3 diye yazdığınız anda benim için şimdilik yeterli.
Evet. Şu son soruya da bu demin uğraştığımız üstünde şu. Şöyle çizdik arkadaşlar. 90. Şurası alfa, şurası beta ise, şurası da 90 derece ise, alfa artı beta 90 ise burası beta, burası ne olmalı? Alfa olmalı. AE 5, DE 7 birim. Her ikisinde de 90'ın karşısı AD mi? Yani alfa beta 90, alfa beta 90. Ve 90'ların karşıları eşit ise bu üçgenler eştir. Beta'nın karşısı 5 ise burada da beta'nın karşısı 5. Alfa'nın karşısı 7 ise burada da alfa'nın karşısı 7 çıkar. Şimdi bakın EKB üçgeni bir dik üçgen. 5, 12 ne üçgeni çıktı? 13 üçgeni çıktı.